Hürmetli Azerbaycanlılar, gördüğünüz insanlar bugün Manto Bavar şehrinde vasfın toplantısında görüş teşkil edipler ve gördüğünüz gibi çoklu Azerbaycanlılar burada iştirak edirler <laughs> ve her şey öz yolundadır. Hamı birbiriyle mehriban, Şehir, şehri gezmeye gelirik, spatsire neleyecek ve herkes mutludur Türkiye Türkleri demişken. Hər kəs xoşbəxtdir. Çox sağ ol. Mənim videomə düşmək asan Aa, şey deyil, ha, biraz tələsin. Keçin yolu. O <laughs> şeylərlə fayda vermir. <laughs> paylaşacağıq. Həmsə bizdə paylaşılmayan, paylaşılmıyan bir şey olmur. <gülüyor> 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 Bu isə <iş> də <sende> paylaşacağıq. <laughs> Ve bu kadar. Bu binaları çek zahmet olmasa bu Bu Avropanın tökülüp iten binaları insanları gör ne vəziyyətdə saxlayırlar. Ot gör hara çıxıb buna bakın siz fikir verin. Ot dizə çıkıp, otu pişməyə bunların benzini yoxdur, traktoru yoxdur. Gətirsinlər Azərbaycandan xudayarın nənələrin bunların hamısını biçsin töksün. Versinlər dəryazın yazın kələntənin qabağına hamısını. <laughs> <laughs> Halo, bak <laughs> şimdi biz gideceğiz ot pişmeye, bu Almanya'nın otu ne kadar büyüğü, bunları biçeceğiz. <laughs> Vesselam. Al, evet. burada, Alm evet. burada Almanya'nın güzelleşmesi evet. için bizi İşlediler. mecbur eliyler iştiyek.